Evlat edinmek. Sual: Yeni doğan çocuğu evlatlık olarak almak caiz mi? Cevap: Evet. Sual: Çocuğu olmayan bir bayanım. Evlatlık almak istiyorum. Nasıl yapayım? Cevap: Alınan evlatlık büyüyünce erkekse size, kızsa beyinize yabancı olur. Yabancı bir kimseyle beraber kalmaksa caiz değildir. Bu bakımdan evlatlık alırken Kardeşlerinizden birinin oğlunu veya beyinizin kardeşlerinden birinin kızını alırsanız mesele kalmaz. Yahut aldığınız erkek bebek kız kardeşlerinizden birisini veya erkek kardeşlerinizden birinin hanımını emerse sizin yeğeniniz olacağı için yabancı olmaz. Kız bebek alınca da beyinizin kız kardeşlerinden birisi veya kardeşlerinin hanımlarından birisi emzirirse beyinizin yeğeni olacağı için ona yabancı olmaz. Sual: Evlatlığa miras düşer mi? Cevap: Evlatlık alınan çocuk dinen mirasçı olamaz. Ancak sağlığınızda malınızın bir kısmını veya tamamını hediye etmenizde hiçbir mahsur yoktur. Mal kaçırmak niyetiyle evlatlık olmak doğru değildir. Sağlığında evlatlığa mal vermek caizdir. Sual: Evlatlık alınan çocuğa Oğlum veya kızım demek caiz midir? Cevap. Bu benim oğlumdur veya bu benim kızımdır demek haram olur. Fakat çağırırken yahut onlardan bahsederken oğlum kızım demekte de mahsur yoktur. Evlatlığa biz senin öz anan baban oluruz demek günah olur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki: Allah evlatlıklarınızı öz oğullarınız olarak tanımadı. Ahsap suresi 4. ayeti. Hadis-i şerifte de buyruluyor ki, babası olmadığını bildiği halde kasten birine, bu benim babam diyene cennet haram olur. Sual. Birine evlatlık verince, o çocuğumun hakkı üzerinden kalkar mı? Kalkmazsa nelere dikkat etmeliyim? Cevap. Kızınızı veya oğlunuzu birine evlatlık verince, o çocuğun hakkı üzerinizden kalkmaz devam eder. Ahirette o çocuk sizden hak talep eder. Çocuğu evlatlık verirken Müslüman bir aileye veya dinimizi öğretecek birine vermek lazım. İstenildiği zaman geri alınabilir. Çocuğu iyi terbiye edip etmediği kontrol edilmelidir. Evlatlık verince onların çocuğu olmuş olmaz. Sual: Evlatlık öz evlat gibi olur mu? Yani yanında başı açık gezilebilir mi? Nikah düşer mi? Cevap: evlatlık edinmenin dini bir yönü yoktur. Yani o çocuk yabancı olur. Nikah düşer, evlenilir, yanında açık durulamaz. Sual, kızımın aldığı evlatlığa zekat verebilir miyim? Cevap, kızınızın aldığı evlatlık onun çocuğu olmadığı gibi sizin de torununuz olmaz. Ona zekat verebilirsiniz. Hatta kızınız da ona zekat verebilir.